Şöyle bir düşünelim. Hiçbir uyarı olmadan bir anda bir afetle karşı karşıya kalsanız ne olurdu? Hazırlıklı olmak işte böyle bir anda sahip olabileceğimiz en büyük güç. Hadi gelin kendimizi ve sevdiklerimizi korumak için gereken o hayat kurtaran adımlara hep birlikte bakalım. Kendinize bir sorun bakalım, dürüstçe. Bu soruya cevabınız evet, kesinlikle değilse merak etmeyin. Önümüzdeki birkaç dakika belki de hayatınızdaki en önemli derslerden biri olacak. Hadi başlayalım. Her şeyin başı hazırlık, değil mi? Özellikle böyle konularda. Yani bugün ne yaparsak o kritik an geldiğinde kaderimizi de o belirleyecek. Bu bölüm tabiri caizse bizim sigortamız olacak. Afet öncesi hazırlık dediğimiz şey aslında kontrolü elimize almak demek. Yani pasif bir şekilde beklemek yerine harekete geçip kendimize ve ailemize güvenli bir ortam hazırlıyoruz.
Aslında olayın özeti üç basit adımda gizli. Önce riskleri fark et, sonra bu risklere karşı önlemini al ve son olarak doğru davranış şekillerini öğren. Bu üçü hazırlık dediğimiz şeyin ABC'si.
Peki ne yapacağız somut olarak? İşte size bir yol haritası. Birincisi, bir aile afet planınız olsun ki panik anında herkes ne yapacağını, nerede buluşacağını bilsin. İkincisi, o ilk 72 saat için hayat kurtaracak afet ve acil durum çantanızı mutlaka hazırlayın. Üçüncüsü, evdeki o ağır, devrilme riski olan mobilyaları duvarlara sabitleyin ki size tehdit oluşturmasınlar. Ve tabii ki evinizde, iş yerinizde güvenli yerleri önceden belirleyin. Son olarak da gaz, su, elektrik vanaları nerede, nasıl kapatılır bunu mutlaka öğrenin. Unutmayın, o an her saniye çok değerli.
Ve işte o an geldi. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi uygulama zamanı. Artık her saniye altın değerinde. Hızlı ama en önemlisi doğru hareket etmemiz gerekiyor.
Bütün bu hazırlıkların, bütün bu bilgilerin işe yaraması için gereken bir numaralı kural şu: Sakin kalmak. Panik yapmak yapabileceğimiz en büyük hata. Çünkü panik, mantıklı düşünmemizi engeller. Sakin bir kafa, en iyi hayatta kalma ekipmanınızdır. Bu basit ama hayat kurtaran kuralı lütfen aklınızdan çıkarmayın. Sarsıntı başladığı an aklınıza sadece üç kelime gelsin. Aslında bu çök, kapan, tutun olarak bildiğimiz hareket. Birincisi, çök yani hedef küçült. Düşebilecek eşyalara karşı hedef olmamak için hemen yere çökerek kendinizi küçültün.
İkinci kelimemiz kapan. Yani güvenli bir yere sığın. Özellikle başınızı ve ensenizi koruyacak şekilde sağlam bir masa ya da bir mobilyanın altına girin. Bu hareketle etrafınızda hayat üçgeni dediğimiz o koruyucu boşluğu yaratmış olursunuz.
Ve son adım, tutun. O sığındığınız sağlam cisme sıkıca tutunun ve sarsıntı bitene kadar onunla birlikte hareket etmeye çalışın. Sarsıntı tamamen durmadan sakın pozisyonunuzu bozmayın.
Ne yapacağımızı konuştuk ama bir de asla ne yapmamamız gerektiği var. Bu da en az diğeri kadar önemli. Deprem anında dışarı koşmaya çalışmak, asansöre binmek, merdivenlere ya da kapı eşiklerine yönelmek sizi doğrudan tehlikenin kucağına atar. Ve tabii ki pencerelerden, cam eşyalardan kesinlikle uzak durun. Unutmayın, onlar sarsıntı anında birer şarapnele dönüşebilir.
Sarsıntı bitti, derin bir nefes aldık. Ama tehlike henüz geçmiş değil. Şimdi biraz yavaşlıyoruz çünkü artık enkaz sonrası adımları atmamız gerekiyor. Aceleci olmadan, dikkatli bir şekilde. Peki sarsıntı bitti. Şimdi ne yapacağız? İşte adım adım kontrol listemiz. Öncelikle kendinizde ve çevrenizdekilerde bir yaralanma var mı bunu kontrol edin. Hemen ardından gaz kokusu gibi bir sızıntı şüphesi varsa o çok önemli, tesisatları kapatın. Binayı artçılara karşı güvenli bir şekilde terk edip önceden belirlediğiniz toplanma alanına gidin. Lütfen sadece yetkili, resmi kaynaklardan gelen haberleri dinleyin. Ve son olarak telefon hatlarını tıkamamak için iletişimde SMS veya internet tabanlı uygulamaları tercih edin. Şimdi çok ama çok önemli bir konuya geliyoruz: tesisatları kapatma sırası. Bu sıra kesinlikle rastgele olamaz. Yangın ve patlama gibi ikincil felaketleri önlemek için her zaman ama her zaman önce gaz vanasını kapatıyoruz. Gazı kapattık, güvendeyiz. Sırada ne var? Elektrik. Hemen sigortaları indiriyoruz. Neden? Çünkü olası bir gaz sızıntısını ateşleyecek en ufak bir kıvılcımı bile önlemiş oluyoruz. Ve en sona da suyu bırakıyoruz. Bu sıra hayat kurtarır. Lütfen bu sırayı aklınıza kazıyın. Önce gaz, sonra elektrik, en son su. Şimdiye kadar hep ben ve ailem dedik. Peki ya toplum olarak bizim rolümüz ne? Biraz da bu büyük resme bakalım isterseniz.
İster deprem olsun, ister sel, ister çığ, afetin adı değişse de temel prensip hiç değişmez. Farkında ol, bilgili ol ve hazırlıklı ol. Depremde sağlam bir masanın altına sığınmak ne kadar doğru bir davranışsa, çığ riski olan bir yamaçtan uzak durmak da o kadar doğru bir hazırlıktır. İşte bütün bunlar hazırlıklı olmak dediğimiz şeyin farklı yüzleri.
Ve işte tam bu noktada AFAD'ın çok net bir çağrısı var. Gönüllü olun. Bu, öğrendiğiniz bilgileri sadece kendiniz için değil, tüm toplum için bir güce dönüştürme davetidir. Eğer bu bilinci bir adım öteye taşımak isterseniz, bu gerçekten harika bir fırsat.
Bu bölümü topu size atarak bitirmek istiyorum. Bilgi güçtür, evet ama sadece eyleme geçtiğimizde bir anlam ifade eder. Bunca şeyi konuştuk. Peki siz daha güvende olmak için bugün hemen şimdi ne yapacaksınız?